Efendim siyaset diyeceğiz. C H P Genel Başkanlığı'na adaylığını açıklayan Grup Başkanı Özgür Özel, İzmir İl Kongresi'nde delegelerden destek isterken konuşması sık sık Kılıçdaroğlu sloganlarıyla kesildi. Özel, beni Süleyman Soylu susturamadı, bu talimatı veren hiç susturamaz diyerek tepki gösterdi. Asıl gerilim blok liste tartışmasıyla başladı. Sandalyelerin, yumrukların havada uçuştuğu kavga çıktı.
C H P İzmir İl Kongresi'nde liste kavgası yaşandı. Sandalyeler havada uçtu. İddiaya göre blok liste isteyen delegeler İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, İl Başkanı Şenol Aslanoğlu'nun üzerine yürüdü. C H P İzmir'de il başkanını seçmek için sandık başına gitti. İzmir İl Örgütü seçimde blok listeli seçim yapılması için öneri sundu. Sonrasında il kongresi karıştı. Birçok partili yumruk yumruğa kavga etti. Kavgayı ayırmak için salona çevik kuvvet girdi. Polis ve belediye görevlilerinin güvenliği sağlamasının ardından kongre devam etti.
Beni Süleyman Soylu susturamadı. Bu talimatı veren de susturamaz. Gençler,
Çıkan olaylardan önce genel başkanlığı adaylığını açıklayan C H P Grup Başkanı Özgür Özel de İzmir İl Kongresi'nde kürsüdeydi. Adaylığına destek isterken konuşması sık sık Kılıçdaroğlu lehine atılan sloganlarla kesildi. Beni Süleyman Soylu susturamadı diye seslendi.
Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki küçük iktidar savaşını kazanmak değil, büyük iktidar mücadelesinde Cumhuriyet Halk Partisi'ni ayağa kaldırmak için hepinizin desteklerini bekliyorum. Ne yapıyorsunuz gençler? Ne yapıyorsunuz? Hepimiz Bay Kemal'in yanındayız. Hep yanında olduk, bundan sonra da yanında olacağız. Hiç şüpheniz olmasın. Gençler, kim dediyse bunu yapın diye yapmayın. Benim konuşmama engel olamazsınız. Beni Süleyman Soylu susturamadı. Bu talimatı veren de susturamaz.
C H P'de seçimlerin ardından başlayan değişim tartışmaları sonrası Özgür Özel'in adaylık açıklamasından sonra ilk il kongresinde yaşanan slogan gerilimi. Sonrasında çarşaf liste, blok liste kavgası. Özgür Özel, C H P'de değişimi seçim yenilgisi sonrası seçmende kırgınlık, küskünlük var diyerek savunuyor. Köklü bir tüzük değişikliği sözü veriyor. Parti yönetimine eleştirilerini de tehlike büyük diyerek sıraladı.
Büyük bir umutsuzluk ve küskünlük var. Eğer biz bize Siyasete, sandığa küsmesine seyirci kalırsak çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız demektir.
Ya iki bin on sekizdeki tüzüğün mimarı olanlar çıkıyor diyor ki partide bilmem ne değişmiş artık. Kardeşim önce kendinizi değiştirin ya. Başka hiçbir şey demeyeceğim.
İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu da İstanbul Tüzük Çalıştayı'nda isim vermeden tüzük değişimi isteyenleri hedef aldı.
Hep beraber bir öz eleştiri yapıp gerekli değişimi sağlayarak çok daha iyisini yaparız.
C H P'de değişim çağrıları il kongrelerinin ilk gününde İzmir'de yaşanan kavga. C H P'de sular durulmuyor.